Adana, bin dokuz yüz on sekizde Sevr Antlaşması'nın acımasız maddeleri sonucu Fransız orduları tarafından işgal edilmiş ve yanlarına getirdikleri Ermeniler iki sene boyunca Türk halkına yönelik saldırı ve soykırımda bulunmuşlardı. Adana ve yöredeki Türkler tüm baskı ve saldırılara dayanamayıp örgütlenerek Kuvayi Milliye'nin de yardımıyla işgal güçlerine karşı zaferler kazanmaya başladılar. Bu direnişin sonucu Fransızlar Kasım bin dokuz yüz yirmi sonlarında bölgede ağır yenilgiye uğratıldı ve bin dokuz yüz yirmi birde imzalanan Barış Antlaşması gereği Fransızlar beş Ocak bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Adana bölgesinden tamamen çekildiler. Bugün ise güzel ülkemizin baş tacı olan Adana'mızın düşman işgalinden kurtuluşunu kutlamak üzere buradayız. Sevgili Adanalılar, bugün pilotumuz Ahmet Çelebi sizler için sanal göklerde olacak. Gerçekleştireceği bu muhteşem gösteriyi ise ben Boran Yıldız sunacağım. Uçağımız son hazırlıklarını yapıyor ve dakikalar içinde huzurlarınızda olacak. Pençemiz sanal gökyüzünün çelik kanatlı muhafızıdır. Üzerine taşıdığı her bir sembol büyük Türk milletine bir armağandır. Pençemiz uçarken altında gözüken siyah kaplamanın üstündeki beyaz renkli ay yıldızımız ekibimizin bayrağımıza ve temsil ettiği manaya bağlılığını ve verdiği değeri göstermektedir. Uçağımızın kanatlarında bulunan keskin bakışlı kartal gözleri ekibimizin amaçları doğrultusunda özveriyle ilerleyişinin bir sembolüdür.
Uçağımızın üstünde bulunan dokuz sürekli altın çizgi dokuz büyük Türk devletini, kuyruğunda bulunan pençe izleri gücü ve kabiliyeti ve yine kuyruğundaki kartalbaşı ise Anadolu Kartalı'nı temsil eder. Değerli izleyicilerimiz, pilotumuz kokpitten sizlere sesleniyor.
Sevgili Adanalılar, Adana'mızın düşman işgalinden kurtuluşunu sizlerle beraber kutlamak için yaklaşıyorum. Herkese iyi seyirler.
Geliyor Fatih'in, Yavuz'un asil kanından, yurdunu çok sever kendi canından, tarih boyunca destanlar yazan Türkler geliyor. Geliyor, egemenliğin resmini sanal göklere kanatlarıyla çizen, geliyor, Türkiye'nin sanal göklerdeki temsilcisi Pençe. Selam olsun Saim Bey'e, selam olsun Tufan Bey'e, selam olsun Mustafa Kemal'e, selam olsun büyük Türk milletine.
Bu ses güvenin, bu ses huzurun, bu ses özgürlüğümüzün sesidir. Bayanlar baylar, daha yeni başlıyoruz. Sıradaki hareketimizde pilotumuz güçlü bir çekişle uçağı kendi eksenine döndürecek. Bu esnada G kuvvetinden dolayı pilotumuzun ekranı kararacak. Fakat o kararlılıkla manevrasını başarıyla tamamlayacak. İşte sanal Türk pilotun başarılı kumanda kabiliyeti. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar, bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Alkışlarınızla, keskin bakışlı gözleri üzerinizde ama kalbi atasının izinde. Sevgili misafirler, sıradaki hareketimizde uçağımız yüksek süratle çekişe başlayacak. Bundan dolayı G kuvveti maksimum değerini görecek ve pilotumuzun ekranı manevra süresince kararacaktır. Bizim için sadece ekran kararmasından ibaret olan bu hareketimiz gerçekte pilotlar için yorucu, zor ve bir o kadar da tehlikeli bir harekettir. İşte pilotumuz çekişe başlıyor. Bu cennet vatanın bu büyük emanetini bizden sonra gelene teslim etmedikçe son nefesimizi vermeyiz. Bu uğurdaki inancımız huzurlarınızdaki ay yıldızımız kadar büyüktür. Çelik pençelerimiz göklerin derininde, zalimin ensesinde, hedefin tam merkezinde. Pilotumuz uçağımızın her detayını sizlere göstereceği köşeli tono hareketini sergilemek üzere solunuzdan yaklaşıyor.
Selam olsun. Varlığımız var olsun diye varlığı toprak olanlara. Selam olsun. Canlarıyla bu topraklara can verenlere. Selam olsun. Ulus onurlu yaşasın diye hayatını feda eden sarsılmaz yüreklere. O kadar dolu ki toprağın şanla. Bir değil, sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Saygıdeğer Adanalılar, pençemizin sıradaki hareketi için hazırlanın. Çünkü uçak belirli bir yöne yatış yapacak ve o yöne kaymak isteyecek. Ama pilotumuz uçağın düz bir çizgiye dönüş yapmasını sağlayacak. Dikkat lütfen! Bu manevra pilotumuzun aldığı eğitimler sonucu başarılı kumanda kabiliyetinin bir göstergesidir. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Şimdi ise sağ tarafınızdan yüksek sürat hareketi için hazırlanıyor. Tam bin iki yüz kilometre hızla kulaklarınızın pasını silmek için yaklaşıyor. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Bayanlar baylar, şimdiki hareketimizde pilotumuz sizlere düşman füzelerinden ateş toplarıyla nasıl kaçındığını simüle etmek için hazırlanıyor. Çırpınarak dalgalanır kanadın, gökyüzüne çıkmak mıdır muradı? Gölgende can vermek ister evladın. Sana selam ey şanlı Türk sancağı. Ey Türk oğlu Türk, inleterek yeri göğü, sağlam çiz hudutları. Sancağımız şanımız, şanlı Türk ünvanımız, vatan bizim canımız, feda olsun kanımız. Sevgili Adanalılar, birazdan dokuz tonluk bir F on altı jetinin havada asılı kaldığına tanık olacaksınız. F on altı uçağının sınırlarını zorladığımız bu hareketimizde pilotumuz uçağın havada kalabileceği minimum sürat olan iki yüz kilometre hızla, üstelik iniş takımları açık bir şekilde yaklaşacak ve tüm bunlar bir uyum içinde gerçekleşirken sizi kanatlarıyla selamlayacak. İşte Türk evladının neleri başarabileceğini görüyorsunuz. Sevgili izleyiciler, yüksek koordine ve dikkat gerektiren sıradaki hareketimizi başka hiçbir F on altı gösterisinde izleyemezsiniz. Çünkü pilotumuz terse geçecek fakat size kanatlarıyla el sallayacak. Bir kıvılcım parlıyor mücahidin içinde. Türklük ateşidir bu. Yoktur dünya üzerinde. Alkışlarınızla, huzurlarınızda.
Şimdi ise sizlere gövde altında gururla taşıdığı şanlı ay yıldızımızı yakından göstermek için hazırlanıyor. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Bayanlar baylar, gösterimizin sonuna yaklaştığımızı belirtmek istiyoruz. Şimdi pençemiz İmelman manevrasıyla gökyüzüne imzasını atacak. Gövdende taşıdığın ay yıldız göklerdeki asalettir. Ve yine o ay yıldız payidar Türk milletinin yenilmez iradesidir. Alkışlarınızla, huzurlarınızda. Bin yaşa Türk askeri, şanlı ordu, sen bin yaşa. Bin yaşa Türk milleti, zaferinle bin yaşa. Değerli Adanalılar, uçağımız son manevrasını gerçekleştirmek üzere tam karşınızdan yaklaşıyor. Yüksel, daha da yüksel. Çünkü Türkiye yüksekliğin hududu yoktur. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ekran başında bizleri izleyen saygıdeğer izleyicilerimiz, gösterimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi izleyip destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere Adana. Bu vatan uğruna canını hiçe sayıp bir ulusu değil, bin nesili kurtardığınız için hepinize minnettarız. Sanal Türk Hava Kuvvetleri sizleri ne kadar yad etse azdır. Aziz dedelerimiz, sadece bir il değil, ülkemizin en önemli bölgelerinden biri olan güzel Adana'mızı kurtardığınız için bu gösterimizi sizlere, aziz şehit ve gazilerimize armağan etmek bizim için bir şereftir. Arz ederim.